Yargının yıldızı, magazin dünyasının en taze damadı Kaan Urgancıoğlu, Burcu Denizer'le sessiz sedasız nikah töreninin ardından Etiler'de iş toplantısında ortaya çıktı. Yakışıklı oyuncu kameraları fark eder etmez basın mensuplarının yanında aldı soluğu.
Ben alışkın değilim kayıt altında toplantı yapmaya.
Yok, bir dakika şöyle detay alıp gidecektik.
Hayır, yani ofis hayatımda olmadığı için yani toplantı yaparken hani dudaktan okuruz, çok önemli şeyler konuştuk o toplantıda. Bizim toplantıların lütfen.
Yeni projenin detayları da hızlıca öğrenildi.
Bir devam filmi, filmimiz e, Sen Büyümeye Bak ismiyle olacak. Hakan Bonomo yazıyor, Keçe yönetiyor. Biraz önce gizli çekimde gördünüz.
Evet.
E, gizli demeyeyim, ne diyelim?
Detay.
He, ne diyelim? Ali, Aleni.
Urgancıoğlu, Melisa Aslı Pamuk'un dahil olduğu yeni filminin detaylarını paylaşmaya devam etti.
Aynı karakter devam ediyor. Melisa Aslı Pamuk filmimize dahil oluyor. E, Mert Ege yine e, bizimle birlikte. E, güzel bir baba oğul hikayesi. E, ilişkiler üzerine. Bakalım, heyecanlıyız.
Kaan Urgancıoğlu serinin ilk filmi Sen Yaşamaya Bak'ta başrolü Aslı Enver'le birlikte üstlenmişti. Geçtiğimiz günlerde kızını kucağına alan eski partnerine de tebriklerini kameralarımız aracılığıyla iletti.
Onu da burada sizin vesilenize tebrik ediyorum. Ben de bugün Keçe'den öğrendim. Tebrikler.
Bir tebrik de gazeteci arkadaşlarımızdan kendisine iletildi. Bilindiği üzere yirmi bir Haziran'da Burcu Denizer'le Atina'da sessiz sedasız nikah masasına oturarak büyük bir sürpriz yapmıştı.
Biz de sizi tebrik edelim o zaman.
Çok teşekkürler, çok mersi.
<laughs> Çok e, sürpriz bir nikah oldu bizler için en azından.
Aynen. Yok, benim ailem için de öyle oldu. Hani böyle bir şey yapabileceğimizi biliyorlardı ama bu kadar çılgınca hızlı bir şekilde yapabileceğimizi bilmiyorlardı.
Kaan ve Burcu çiftinin evlilikleri sadece sevenlerine ve magazin dünyasına değil, ailelerine de sürpriz olmuştu.
Hani böyle bir şey yapsak bozulur musunuz dedim. Yok Kaan'cığım, sen nasıl mutlu oluyorsan. Burcu aynı şekilde zaten e, sade bir e, nikah yapmanın e, çok daha uygun olacağını düşünüyordu. Böyle bir çılgınlık yaptık. O gün e, nikah videolarını çekip aileye göndermek suretiyle ama bütün e, evet evet herkese e, tatlı bir e, sürpriz yapmış olduk.
Neyse ki çift bir kutlamayla mutluluklarına ailesi ve sevenlerini de ortak edecekti.
Kendi aranızda bir eğlence yapacak mısınız arkadaşlarla falan?
E, yapacağız, yapacağız.
Düşünüyor musunuz?
Bir yani daha tam zamanını bilmiyorum ama arkadaşlarımızı, ailemizi bir araya getireceğimiz bir kutlama yaparız.
Çiftin nikah masasına oturmak için kilometrelerce uzakları seçmesi, ta İstanbullardan kalkıp Atinalara gitmesinin sebebi de merak konusuydu.
Daha yakın bir yer yok herhalde yani <laughs> ülkeye.
Özel bir sebebi var mı ya?
Yok yok, özel bir sebebi yok. Aslında biz e, bir arkadaşımızın düğününe gitmiştik. Sonra bir e, biraz gezmeye devam ettik.
Ee, yanımızda takım elbise varken de dedim hani Burcu yapabilir, yapab yapabiliriz.
Halledin. Gelinlik de vardı diyorsunuz ama.
Aşık, bir o kadar da çılgın çiftimizin nikahında her şey spontane gelişmişti. Sizin anlayacağınız her şey plansız programsızdı.
Hiç planlı değildi. Burcu şapkasını en son bir çiçekçiden buldu falan o gün. Yani hakikaten plansız.
Aa, o derece.
İlişkilerini gözlerden uzak yaşayan çiftin evlilik teklifine de şahit olmayınca kafalarda soru işaretleri oluştu haliyle.
E peki bir teklif oldu mu öncesinde sizden?
Tabii.
Hani nasıl gelişti? Onu da biraz anlatsanız merak.
Yok. Teklif oldu ama yani şimdi onu çok canlandırmayayım şimdi bunu. Yani o da biraz özelimiz kalsın.
Hani ona hazır mıydınız bari? Onu merak ettim.
Ee, yok, o teklifi daha önce yapmıştım zaten.
Günümüzün şatafatlı düğünleri Kaan Urgancıoğlu'nun gözünü mü korkuttu diye sormadan edemedik.
Düğün yapmak korkutmuyor ama çok gösterişli şeyler de hoşuma gitmiyor. Bir de hepimiz sürekli düğünlere gidiyoruz. Ee, ne bileyim bazen de herkesin bir zul haline de gelebiliyor.
Yıpratıyor bayağı böyle. İnsanın ömründen ömür götürüyor diyor sanatçılar.
O yani olabilir. Ya öyle bir risk almadık yani. Riskli tarafları var bence. Yapanları tebrik ediyorum. Zor bir iş.
Her geleneksel evlenme merasimi nikahın sonunda balayıyla taçlanır. Ne var ki Kaan, Burcu çiftinde balayı da tersten yaşanmıştı.
Aslında balayından sonra e, evlenmişiz gibi oldu. Biz öyle adlettik onu. Önce biraz önden biraz gezdik. Baktık balayı güzel oldu dedik nikah da kıyabiliriz.
Henüz çok yeni olsa da evliliğiyle değişen hayatı merak edilen Kaan Urgancıoğlu tavsiyelere açıktı.
Şu an tatlı bir heyecanı var tabii. Mutluyuz, keyifliyiz, çok huzurluyuz. E, ama tabii daha yeni e, keşfediyorum, daha göreceğiz. Var mı aranızda?
Daha anlamadığınız noktalar var herhalde.
Evet, var mı aranızda evli olan bana verebileceği?
Hemen hemen
Nasıl gidiyor?
Birçok arkadaş evli.
hepimiz evliyiz.
Var mı? Tavsiye varsa sonra alayım ben sizden.
Çocuk diliyoruz size.
Her şey evet
Bir an önce çocuk.
Amin inşallah.
İlanı aşk ediyorum, benimle evlenir misin?